Geldik. Hava da soğuk. Soba da ne güzel yanıyor. Hava soğuktu zaten. Sıraları çekmiş babam. İşçiler de geldi ileride. Şimdi toplayacağız. Önce burayı toplayacağız. Sonra şu yan tarafı toplayacağız. Bayağı da iyi gibi yani, çıkımda çok da kötü değil. Ama işçiler az gibi de. Kaç kişi? 8 kişi mi? Yani iyi ya. Şimdi işçiler çay molası yapıyor. Biz de işte çizgi açıyoruz yeniden. Patatesler iri de şekil bozukluğu çok olmuş. Gene burayı iyi. Biraz ayırıyoruz böyle küçükleri falan. Çuvala koyuyoruz. Onları da romoğa yüklüyoruz. Çuvallı şekilde. Buraya gene iyi. Geliyorum. Burası eski tohum. Geçen senenin tohumu. Şu yan taraf yeni tohum. Güzel oldu. Saat 1'e geldi. Doldurduk Romo. Tarlada ayırıyoruz. Tarlada ayırdık yani. Daha böyle çuvallı da var. Yani bir bölgesi bitti. Bir bölümü bitti. Orada daha biraz da duruyor. Şimdi yemek molası verdik. Yemekten sonra devam edeceğiz.
Şimdi uzun tarafa başladık. Bir romokta çıktık. Yani bir romokta çıkardık. Gönderdik onu eve. Daha bir sıra bitmeden bir romok doluyor. Çünkü patatesler bayağı bir iri olmuş. Güzel yani. Geneli böyle büyük. Yani buradan daha bir 4 romoğa yakın patates çıkar. Bayağı da güzel çıkmış burası. Yeni tohumdu. Bu senenin tohumuydu. Yani bu orta boyu. Daha çok büyükler de var. Bu sene güzel yani. Yani burası güzel olmuş. Öbür taraf biraz geçen senenin tohumuydu. Çok da iyi değildi. Biraz kötüydü. Orada iri, iri, çok iri de şey olmuş. Hep kesik kesik olmuş. Bura güzel. Şimdi bir romokta yarı oldu. Bir çizgi çıkmadan zaten bir romokta oluyor. 8 tane işçi var. Şöyle bayağı da büyük yani. Güzel olmuş burası. Bugün zaten bitmeyecek. Yarın da var şey. <laughs> Kalp olmuş. Yarına çıkaracağız herhalde. Yarın öğleye kadar falan sürer. Güzel. Şimdi ben de sıraya gireceğim. 8 tane işçi var. 9 sıra kalmış. Zaten bir sıraya gitmesi 2 saat sürüyor. İşçiler de zaten 6'da işi bırakıyor. Toplamda 6 dönüm. 2,5 dönümü eski tohum ektik. Şu romokta olanların hepsi yemlik yani. Kesik yemlik. Kesik dediğim çizgi çizgi patates yani. Artık onları da ayıracağız eve gidince. Çuvallar yüklenecek akşam.
Neyse. 2 saat daha kaldı. 2 saat işçilerin bitmesine, yani işlerin işi bitip eve gitmesine 2 saat kalmış. Artık belki de yarın işçiler gelmez yani, tam bilmiyorum da gelmezse kendimiz toplayacağız. Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Ben şimdi yemlikleri ayırdım. Yani yemlikleri götürüyorum. Ayırdığımız yemlikleri yükledik. Ben onları götürüyorum. Bugün 3-4 kaç romok gitti? 1, 2, toplamda 5 romok oldu. Yerde var biraz da çuval. Çuvallarla beraber 6 romok falan çıkardık. Bunlar aslında iyi patates. Ama çok kesik var patateslerde. Yani şekil bozukluğu falan. O yüzden bunları hayvan yiyeceği yapacağız. Ayıracağız biraz. Yarına 19 sıra kaldı. Bir sıra 2 saatte gidiyor. 2 saatte çıkıyor. 8 tane eleman geliyor. Yani yarın öğleye kadar, yarın 1'e kadar falan yine buradayız. Şimdi eve gidiyoruz. Çuvalları ne yapacağız bilmiyorum. Bugün götürmem herhalde köye. Artık iş bitince götürürüm. Bakalım. Patatesleri yıktık. Kurbanlık, işte kurban kestiğim alana indirdik. Buradan hemen ayrılıp iyiler kötüler şey yapılması lazım. Şöyle kesikler de var. Yani şöyle tipi bozuklar da var. Yani aslında bunlar da yeri de tipi bozuk olduğu için ayrılacak. Şöyleleri var. Yemlik. Şunlar falan gayet iyi. Yumurtadan biraz büyük. Şunlar var yumurta gibi. Şöyle. Bunlar işte tipi bozuk olduğu için satılmıyor. Satılmadığı için de hayvan yiyeceği. Şöyle tipsiz. Bunları en kısa sürede ayırıp, bunlar var mesela kesik diye geçiyor. Bunları satılmıyormuş.
Artık ayırıp burayı da boşaltmamız lazım en kısa sürede. İşi bitti. Saat 12'de. Şimdi giden romoktan o ikinci romok. Bir de böyle yarım romok var. Üçüncü romok. Ve çuvallar kaldı. Arkada çuvalları da öğleden sonra alacağız. Şimdilik bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Yemek yeriz. Öğleden sonra çuvalları da alırız. İşte buraya tırmık çekilecek. Dip kazan. Kalanları da biz kendimiz toplarız artık. Şimdilik işimiz bitti. Yani zor kısmı bitti, toplama işi. Şimdi daha zor kısmı var. Satması. Satması daha zor. 6 dönümdü burası. 6 dönümden 7 romok falan çıktı. Ortalama 25 ton falan çıktı. Şimdilik görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Şimdi köye geldim. Bugün kemre çıkacağım sabahtan. Öğleden sonra koyunları çıkaracağım. Şu yerleri falan bir süpürüp pisliğini bir atayım dedim. Tarlaya götüreceğim bunu. Biraz da emmimden kemre var işte, kemreyi çekeceğim. Çekeceğiz yani. İşte haftaya salı günü falan yağmurlu gösteriyor. Yağmurdan önce kemreyi tarlaya çekersek iyi olur. İşte şimdi onu yapacağız. Bir gibi falan çıkaracağım koyunlarda. Babam zaten keçilere ot dökmüş. Koyunları da belki dökeriz. Bilmiyorum, yemlik patates var. Belki patatesten dökeriz. İşte bakalım duruma göre. Yem karmayacağız ama yem yok şu an. Karılı yem yok. Yani küçük çuval alayım. Şey yapacağım. Süpürdüğümü koyayım. Tavuklar da yatmadan. Hemen dağıtıyorlar zaten. De. Evin altı da var. Orayı da süpüreceğim. Koyuna otu döktüm. Az bir balya ot döktüm. Biraz da geçen getirdiğim patateslerden döktüm. Çok dökmedim. Yarım çuval falan döktüm. Yemlik patates. Balyayı şeyi gübreyi atana kadar patates yeter. Ot da var. Bura bayağı yeter yani. Şimdi ben gübreyi atmaya gideceğim. Gübre atmaya başladık.
Çok yok zaten de. Bizim romokta iki romok gelir. Yağmurdan önce dökersek iyi olur diye düşündüm. Hem suyu falan karışır tarlaya, bayağıdan beri de gübre atılmıyor. O yüzden yağmurlardan önce dökersek iyi olur. Bir romak getirdim şimdi. Şimdi bir romak daha çıkar, iki romak daha çıkar herhalde. Burada bayağı yeşillenmiş yağmurlardan sonra. Buraya bir koyunlarla geliriz gibi. Yarın bir gelsek hem mangal falan yaparız burada. Hem koyunlar da burada yatar. İyi olur. Yarın bir gelmeyi düşünüyorum bakalım. Geliriz gibi. Biraz düşmedi de kürekle indireceğim. Kapakları açacağım. Kapak da mahvoldu yani. Burada yıkayacağım olan suyla ziyan olmasın diye. Kapak da böyle kalıyor. Çıkaramıyorum.
Ananı. Kapak da kırılmış herhalde. Çıkarmadık. Bir şeyler olmuş. Böyle biraz kalsın. Böyle biraz kalsın da. İçindeki falan boşalsın. Bunu burada çakayım da <laughs> babam görmesin. Ellere bak. Şuradan biraz da su çekeyim de yola koysun. Pamuğu yıkayacağım biraz burada. Biraz da evde yıkayacağım. Bu suyu da boşaltacağım zaten. Şu an bir işime yaramıyor. Şu motoru biraz aşağıya çekeyim de. Bayağı bir yıkadım.
Şimdi bu burada su ziyan oluyor. Yani biz bunu boşa akıtıp geçeceğiz kışın donmasın diye falan. Şimdi böyle kullanıyoruz işte. Bir tek tahta kaldı. Tahtaya da zaten su var daha yani. Oraya bir daha atayım. Tamam, kapağı da yıkadım. Biraz da içine atayım da. Daha koyunları da çıkaramadık. Saat 3'ü geçti. Yani 3 falan olmuştur. Önüne atayım zaten.
Tamam. Bayağı yıkandı. Şimdi şey yıkayacağım. Bunu çakacağım. Şimdi bunlar nereden çıktı?
Koyunları daha yeni çıkarabildik. Saat 4.30. İşim anca bitti. Ama 3 saat falan bayağı yeşil ot otlarlar çünkü. Yağmurdan sonra yeşil ot bayağı bitmiş. Yani öbür taraflara gidiyorduk. Öbür taraflarda gözükmüyordu fazla da. Şu alt taraf falan bayağı yemyeşil. Bir de aşağıda yulaf tarlası var. Oraya da götüreceğim yemyeşil. Yani 2,5 saat 3 saat yeter. Yetecek yani mecbur. Zaten akşam hava kararıyor. O yüzden bugünlük böyle oldu. Zaten cumartesi günü de çıkardığımız patatesleri ayırmaya gideceğiz. Yani ayırmaya gelecek annemler. O yüzden o gün de büyük ihtimal içerideyiz. Yem karabiliriz yani. Günaydın arkadaşlar. Koyun bugün çok uyumadı. Çok yatmadı. Gece de köpekler hiç durmadı. Har har. Bir şey gelmedi ama başka köpeklere falan geldiler herhalde. Çantayı alayım. Çıkacağım buradan. Aşağıya eve doğru gideceğim. Bunlar burada biraz dolansın. Açacağım ha. Kapıyı kapattık. Kapıyı falan açayım da yavaştan gideceğim. Saat 6. Hava artık iyice soğumaya başlamış. Üzerime de hırka almadım. Esti bayağı. Keçiler de ne güzel yaprak yiyor.
Artık eve geldik. Kovalaya kovalaya zor geldik. Hava da soğuk. Keçiler en sonda. Sobada ne güzel yanıyor. Hava soğuktu zaten. Babam yakmış sobayı, bayağı da üşüdüydük. Üşüdüm yani, iyi oldu. Artık dinlenmeye geçebiliriz. Koyunları falan ayırdık, yerine soktuk. Dün 2 gün patates çıkardık dünle beraber. Bugün de ben kemre falan çektim. İşte o kemre çektikten sonra koyunları çıkardık. İşte cumartesi günü de şey ayıracağız. Patatesleri ayıracağız. O yüzden yarın mısır falan keseceğim. Yani cumartesi hazırlık. Yem falan kararım. Ondan sonra koyunları çıkarırım. Bugünlük bu kadar. Artık bir dahaki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere.